Ay yorum. Yok.
Ya abicim bir susun ya. Yedik ayvayı vallahi yedik.
İki kaybediyoruz arkadaki yoruma bakalım.
Ama doğru abi. Ayva yiyen kişi yok şu anda. Ciddi.
Afyon, Afyon bak sana. Bunları buraya al sana.
Umut al.
Umut. Senin için abi Özdemir Erdoğan'dan bir şiir okuyorum. <laughs> Yaprak ne abi?
Düşer, dalı kalır. İnsan ölür. Namı kalır. Eğer bir gün buradan gidersem bu sözlerim hatıra kalır. 87'ye 2, 31 Cevdet.
31 derken?
Evet, 31 hocam. 87'ye 2 işte. Aradaki hocam 155 lira.
Peki bu Cevdet'in MP4 player'ı var mıydı yok muydu abi?
MP4 player'ı var.
Ama şimdi ne var şey falan? Yok abi.
Evet, yok hocam, o MP5 nerede? Banyoya götürüyor işte. Genç serisi komple içeride.
Vay işte bu.
İyi girdik be. Sağ ol ha.
Oğlum çorbacı nerede lan?
Abi çorbacıya çok var ya. Girdirme abi.
Niye bağladın bunu ben söyleyeyim.
Kutsal yolu gibi amına yürü yürü bitmiyor.
Abi.
Diyarbakır, Urfa, Kudüs'e kadar gidiyor böyle.
Çorbalar Cengiz Han'dan.
Hadi dondurma ya. Oğlum başına çorba içelim abi.
<laughs>
Bak ciddiyim abi.
Benim nerede içerim abi?
Çorba içelim abi işte. Olay bu.
Valla iki bira çakalım kendimize.
İbre çakalım nerede çakalım abi?
Bak iki bira daha çekip öyle gidelim abi.
Siz çakın ben beklerim abi.
Nerede çakacağız abi?
Çakın abi beklerim.
O çakılır.
Abi çakar mısın sen ya?
Yok yok geçin abi.
Abi kaynatıyor. Bu şeyi yapma abi abi.
Yok kaynatıyor. Bira kaynatıyor.
Kaynatmıyor abi.
Bira kaynatıyor. Tekile içerdim ama.
Alalım tekil alalım o zaman.
Oha derim ama yani.
Herkes bir 10 verdi. Tekile çıkar yani.
Yani. Niye herkes 10 veriyor abi?
Niye herkes 15?
Demin mesela
Niye? Bir demir herkes 30 ver geldi.
demin iki kişi 30 verdi evet.
Ben açıkçası anlamadım o işi neden öyle oldu yani ama.
Abi karıştırma öyle mi?
Hocam inceyle yüksek dokunsan çıkamazsın içeri.
İnce bir dokunmaslarında bize dokunuyorlar abi, biz ne yapalım?
Hocam yarım saattir o telefon elinden düşmüyor yalnız. Bilmiyorum, dikkatimi çekmedi değil yani.
Maç sonucu bakıyorum, maç sonucu.
Evet. Gece 3'te ne? Brezilya Apertura falan mı bakıyorsun abi?
Tekmil abi tekmil.
Oo.
Jandarma çok güçlü şekilde alkolsüz ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Evrim öyle yap. Bir kere sevdim.
Kemal.
Abi mesaj gelmiş, space yok diyor, tamam mı? Hani space olmayınca silemiyor yani.
Constraint hocam. Kırmızı olanın constraintleri de o. Yollu mu yolsuz mu? Gideri var mı yok mu?
Oha oha Levent oha neler diyor.
Gecede bundan önceki kız çok terbiyeli naifti.
Baksana adamın alt bak bilinçaltında neler varmış. Dur böyle.
Neymiş abi neymiş bir saniye yol gideri ne oluyor?
Gideri var mı yok mu?
Yollu mu değil mi derken yollu mu dedi değil mi dedi bilemiyorum. Bunları not edelim.
Yollu mu dedi, benim var dedi.
Yollu benim.
Levent dedi ben. O sırada çekmiyorum. Bak bu telefon muhabbetine döndü abi. Ben demedim Levent dedi bunları.
Yollu yollu.
Beni üstüme atmayın. Evim nerede?
Yollu.
Evim arkada ben bağlı.
İşiyor lan orada.
İşe mi apartmana girişe? Apartmana girişine işe mi?
Abi
Ne biçim şey ya? Duymuyordu gitti çiçek ya.
Nerede abi bu Türkçeyi?
Dışarıdan serseri gibi görünüyorsun böyle.
Biliyor.
Ben mi?
Sen orada işerken ne nasıl görünüyor?
İşemedim lan bacım var.
Ya bırak onları abi işemedi falan. Apartman girişine çıkarmış.
O zaman Barack Obama diye bağıralım mı abi?
Abi vali konağına geldik, orada polisler var yani. Vali konağındayız.
Abi Barack abi Obama'yı.
Levent Barack
Obama diye isim olabilir mi abi?
abi onun da şey var.
Haydi bastır Barack Obama. Değil mi abi?
Bulduğumuz Barack Obama. Abi onun da şey vardı. Bütün spikerleri yazmışlar demiş ki biz uykusuz dergisi spikerleri ve yazarları olarak bugün az içiyoruz ki Barack Obama gidiyoruz benim itibaren Barack'la yarak kelime arasında bedeli kullanarak espri yapmayacağız.
Abi ya Türkiye'nin yok bir şey. Bir de bunun dövüşü var amına koyayım.
Güzel güzel ya muhabbet ederse
Güzel abi, daha güzel.
Hazır böyle patlamışken beni Manisa'ya bıraksanız mesela böyle.
Daha uzun abi. Gel abi 60 kilometre.
Yürümüş be ne olacak be birader?
Ne?
Orada sabah kahvaltı edelim.
Daha abi şey sonra da kuş oluyor.
Yürümelik değil.
O çakma yardım ya.
Alman hocam.
Allah yürümedi abi çok. Ama böyle bir devam elim kafamda değil mi?
Neden ben fark ettim abi.
Boras eczanesi hocam.
Ne?
Boras'ın şey olabilir mi? Boras.
Ne? Abi Milan Baroş.
Milan Baroş.
<laughs> Onun da ismi sakat biraz. Ne bileyim abi böyle.
Bak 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 Erdem'e de böyle arkadaşlar.
Optik Club Beşiktaş'tan olabilir mi?
Ya
Ya bakmıştır abi adam saat kaç diye.
kardeşim benim ya. Kardeşim nasıl biliyor?
<laughs> Nasıl gidiyor? Peşimizden nasıl gidiyor? Vallahi çok içmedim aç. 2 bira içtim ya vallahi 2 bira içtim. Bu hayvanlar çok içti ama rezil herifler.
Öyle bir şey var.
Evet.
Alkol boyunu almadı falan diye.
Hiç alkol almadım.
Bir sene sonra ama bu herifleri soktu. Zaten bıktım bunlardan. Öldüm amına koydular.
Ne yapıyorsun abi? Seni yalnız bahçede tutuyor.
Yani.
Kakadan beni kucakla oturacağını veriyor. Tam da bir köşe.
Nerede
<laughs> O köşe hocam nasıl bir köşe öyle?
Abi körfez mi dönecek?
Köşe dönüş harbiden yaptı az kaldı.
Benim abi evde.
3 şeye 5 kat.
Ben kayınpederle kayınvalide.
Bayram dolayısıyla kapalıysa ama söverim abi.
Wow.
<laughs> Abi söverim yani. Hem Türkçe'ne hem bayrama söverim.
Ne oldu yani ileride?
<laughs> Ama iyi geri alayım abi.
Abi, bir tane 3 oluyor.
Tırstın değil mi?
Şüphesiz ki Tanrı kendine söveni kahreder.
Bir
Şüphesiz ki Allah bağışlayandır abi, biz de bak. Yarabbim bana nasıl bela sürükledi bu. Beni bu badaklar nasıl affettiyse abicim öyle tutlar.
Abi bence Tanrı'nın çok abi. Evin çaldığı sen onu aramıyor. Tanrı bence ama senin arkandan ne diyorum bilemem abi.
Tanrı dediğin adam bir şey midir abi? Aleti verdi. Öyle köreldi gitti falan diyor yani.
Boynuna astı.
Ağacı kullansın diyor. Öyle paslandı gitti güven diyor abicim ya.
Boynuna astı muhabbeti deyince aksesuar niyetine kullandı abi.
Kullanıyor.
Ya boynuna ya duvara attı falan böyle.
Şüphesiz ki Allah onu bize kullanasın diyor.
Ya da şey abi, defter arasında
Hayır.
Abi artık yeter. Konu değişsin abi.
ya defter arasında kurutabilirsin.
Aşk ilanı abi. Deseni şiir deseni aradan o çıkıyor falan yani.
Kuru yaprak çıkar ya. Kuru yaprak.
Yani.
Hocam yaprak yarrak ya.
Başta da abicim şey seviyorum ama kimi en tatlı birisini diyor. Seni var, seniden de ok çıkıyor, yarağı öyle ok çıkıyor.
Senin iyisi şey.
Arkadaş bu kadar iğrenç olabilir miyiz ya? Gerçekten yani.
Oğlum ya. Abi baksana şimdi.
Bak Levent, iğrençlik değil, bilinçaltın zengin demek bu abi.
Atıyor ya boynu.
Bak benim zengin sizinki kuru. Harbi çok kuru.
Bilinçaltın zengin. Ben hiçbir şey söylemedim abi. Kameralar şahit.
Hocam kurutma fikri senden çıktı, onu açacağız.
Abi, ışık kapalı hayırlara vesile olsun.
Bir şey kapı.
Çok abi ya.
Haydi haydi.
Abi bu yürüyüşle biz 50'ye kadar gideriz.
Öyle mu abi?
Evet, bu iş bize kadar taksi yatağa gideriz bir de.
Oğlum Buca'da var ya 10 tane çorbacı bulurduk ya.
Açtıralım diyor ya.
Tezahürat.
Vallahi abi bu ısrar geliyor.
Abi kapalı işte ya.
Yusuf gidene bak ya.
Ya benim de atıyor atıyor onu.
Açık Sor abi sen de.
Sor abi ya.
Yok öyle çünkü.
Aslında mı? Ha.